Arkadaşlar herkese merhabalar, selamlar. Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi iki. Birçoğunuz Babalar Günü'nü kutluyorsunuz. Ancak biz T M D H ve Dünya Türk Mutfağı Akademisi olarak yirmi Haziran'da Babalar Günü'nü kutlamaktayız. Elbette bu konuda neden diye sorgulayacak, sormak isteyecek olanlar olabilir. Kısaca açıklamak isteyeceğim bu merakınızı giderebilmek için. Dodd diye bir adamın işte babasının doğum günü olan beş Haziran Babalar Günü ilan edilmesini istediği için, hani eğer bir Babalar Günü ilan edilecekse o zaman bütün insanların veya bütün e, hani önemli mevkilerde mi dersiniz artık kendilerine göre, artık neye göre neye göre olduğu da tartışılacak şekilde herkesin kendi babasının günü, yani doğum günü Babalar Günü olarak kutlanmalıdır diye bir sonuç ortaya çıkar. Yani Dodd'un Babalar Günü için hani ilan etmek istediği beş Haziran'dı. Hani babasının doğum günü oydu. Ama onu o gün yapamadı. İşte Haziran'ın üçüncü pazar gününe işte ertelendi. Yani böyle nedenlerden ötürü dünyada on dokuz Haziran'ın, yani Haziran ayının üçüncü pazar gününün e, Babalar Günü olarak esas alınır olması herkesin bugünü esas alacağı, esas alabileceği anlamına gelmez. Yani ben, benim için en azından gelmiyor. Sizler için geliyorsa da herkes kendine göre Babalar Günü'nü bugün kutlamakta özgürdür. Ee, birinci neden bu. Biz bugün kutlamıyoruz. İkinci neden, hani dedim ya Dodd'un Babalar Günü o güneymiş. Zeki Gülyiyen'in de doğum günü yirmi Haziran. T M D H'nin ve Dünya Türk Mutfağı Akademisi'nin onursal başkanı olan Zeki Gülyiyen'in doğum günü yirmi Haziran olduğu için bizler yirmi Haziran'ı Babalar Günü olarak esas alıyoruz. Ha, başka bir neden nedir diyebilirsiniz. Bakalım biz ne paylaşmışız geçen sene yirmi Haziran'da. Pardon, aslında yirmi Haziran'ın birkaç gün öncesinde neler paylaşmışız? on dokuz Haziran'da neler paylaşmışız? Şimdi arkadaşlarım, arşivdeki arkadaşlarım bana onları da gönderdiler. Biz on dokuz Haziran'da mesela e, aşçılık sektöründeki Zübükzadeler şebekesiyle ilgili paylaşımlar yapmışız. Ve o Zübükzadelerin de Babalar Günü'nü o gün kutlayacağımıza, hani kendi evlatları varsa onlar bir baksınlar babalarının o gününe, o gün kutlasınlar. Biz öyle düşündük belki. O yüzden böyle bir e, karar alarak yirmi Haziran'ı Babalar Günü olarak kutluyoruz. Bakın yirmi Haziran'da biz T M D H olarak ne paylaşmışız? Ben o gün bir sosyal medyadan mesaj paylaşmışım kendi hesabımdan. Sonra arkadaşlarımız bunu bir haber yapmışlar, mesajlar olarak paylaşmışlar. Demişler ki, benim mesajımı başlık olarak almışlar. Evlatlarının kursaklarından haram tek bir lokma bile geçirmeyen babaların günü.
Ben ne demişim? yirmi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde paylaştığım mesajda, evlerine namuslarıyla, şerefleriyle kazandıkları ekmeği götürerek evlatlarının kursaklarından haram tek bir lokma bile geçirtmeyen tüm mert, baba yiğit olan babaların babalar gününü en içten dileklerimle kutlarım. Sizler en değerli örnek alınacak babalar olarak bunca çürümüşlük ve kokuşmuşluk arasında her şeye rağmen bir elmas gibi parlıyorsunuz demişim. Ve Zeki Gülyiyen şefimizin doğum gününü de aynı zamanda kutlamışım kısaca. Ve arkadaşlarımız bunun altına da işte biz hani T M D olarak Zübükzadeler Şebekesi'ni ifşa ettiğimiz konularda bunlara bugün hani bugünün anlam ve önemine binaen değerli ustalarımızın da babalar gününü hani şu arkamda görmekte olduğunuz tüm değerli ustalarımızın, Türk mutfağının efsane şeflerinin de e, babalar gününe binaen e, bugünlerde bazı konuları paylaşmayı e, onlara saygımızdan ötürü e, kesmişiz ve ara vermişiz. Daha sonra buna yine devam etmişiz. Şimdi az önce okuduğum mesaj çok önemli diye düşünüyorum. Bu yüzden biz Babalar Günü'nü kutluyorsak da sadece bizlere örnek olacakların Babalar Günü'nü kutluyoruz. O yüzden de ben hani T M D H'nin onursal başkanı olan Zeki Gülyiyen'in doğum gününü Babalar Günü için kutlanması konusunda, esas alınması konusunda ki fikirlerimi arkadaşlarıma önerdim. Biz bunu oy birliğiyle kabul ettik. Nedir bu? T M D H ve Dünya Türk Mutfağı Akademisi'nin onursal başkanı olan Zeki Gülyiyen'in yirmi Haziran doğum günü tarihini bizler Babalar Günü olarak kutluyoruz. Ve bu Babalar Günü'nde de az önce okumuş olduğum mesajı paylaşıyoruz. Yani isteyen istediği gibi anlamakta özgürdür. Diyoruz ki kendi sektörümüzde de bizim mesleğimiz alın teri gerektiren bir meslek. Alın terleriyle çalışan, kimsenin hakkına, hududuna e, sirayet etmeyen, onların hak ve hukuklarına saygı duyan, bütün meslektaşlarımızın da evlerine helal ekmek götürmek derdinde olanların da, çoluklarına, çocuklarına helal kazanç yedirmek derdinde olan bütün meslektaşlarımızın, ustalarımızın da Babalar Günü'nü biz yirmi Haziran'da kutluyoruz. Bunların dışında kalanlar da on dokuz Haziran'da Babalar Günü'nü kutlamakta özgürdür veya atıyorum bir Şubat'ta kutlasınlar. <laughs> İstedikleri gün kutlayabilirler. Anneler Günü için de aynı şey geçerli. Bence isteyen ve hisseden herkes için üç yüz altmış beş günde annelerin ve babaların günüdür zaten.
Ha, bizim bunu yirmi Haziran'da kutlamamızın nedeni budur. Yani bunu açıklamak gerekiyorsa hani merak edebilecek olanlar olur. Onun için açıklıyorum. Ayrıca Google'a göre bakacak olanlar da hani dedim ya biraz önce dot, dot muydu, dot muydu işte onun şeyine göre bakıp da hani yani herkes istediği günü o zaman kendi babasının doğum gününü kutlayabilir zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani Dot diye bir adamın işte yapmak istediği bir gün olduğu için herkes de bunu o gün kutlamak zorunda değil yani veya başka bir güne sark, sarkmasıyla yani bunu ilişkilendirip işte alıp babalar günü olarak şey yapmak zorunda değilsiniz yani. Kardeşim alırsın hediyeni, başka bir günde gidersin, dersin ki bugün ben bugün kutluyorum, anneler günü bugün kutlu olsun. Babalar günü bugün kutlu olsun. Bu herkesin kendi inisiyatifine kalmış bir şeydir aslında. Ama toplum tabii bunu başka algıladığı için veya yönlendirildiği için algılar üzerinden böyle anlaşılıyor. Buna bir açıklık getirmek istedim. T M D H ve Dünya Türk Mutfağı Akademisi bilimsel dayanağı olmayan hiçbir şeyi kendi kaidelerine göre esas almamaktadır. Yani mesela bizler on beş Nisan'ı da e, Aşçılar Bayramı olarak asla esas almıyoruz. Bu konudaki bildirilerimizi de biz yayınladık. Bazı Aşçılar Federasyonlarına ilettik. Bunların içindeki malum biliyorsunuz malum federasyonun bazı yetkilileri kendi kişisel e, e-posta adreslerinden veya işte kişisel hesaplarından bize yazdılar. Dediler ki ya Google'da işte on dört Nisan mıydı işte on beş Nisan yazıyor Aşçılar Bayramı Google'a göre. E biz Google'a bakacaksak o zaman bilimi çöpe atalım kardeşim yani. Bilimsel, bilimsel açıdan bunun dayanağı nedir? Bunu sorduk. Gık yok, çık çıkmıyor bunlardan. Yani şunu diyoruz biz. Biz dokuz Eylül tarihli dokuz sayfalık bir bildiri yayınladık. Bu bildiride diyor ki yirmi altı Ağustos ve otuz Ağustos Türk mutfağının ve Türk aşçılarının zafer bayramıdır. Türkiye Aşçılar Bayramı'dır. yirmi altı Ağustos neden? Tarihi bilgilere dayanarak ben bu konudaki bildiriyi dokuz sayfa olarak şahsen yazdım. İsteyen bunu açıp okuyabilir. Neden tüm dünyada yirmi altı Ağustos ve otuz Ağustos aslında Türk aşçılarının ve Türk mutfağının bayramıdır? Neden bizim zafer bayramımız aslında aynı zamanda Türk aşçılarının da bayramıdır? Neden Türk mutfağının da bayramıdır yirmi altı Ağustos? Bunları biz cevapladık, yazdık, ayrıntı olarak insanlara anlattık. Bunları okumanız, öğrenmeniz, artık nasıl diyeyim bunlara kafa yormanız, bilimsel olarak düşünmeniz önemlidir diye düşünüyorum. Lafı da fazla uzatmayacağım. Ee, dinlediğiniz için saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkese hoşça kalın diyorum. Bütün e, babaların demedim tabii ki, evlerine namuslarıyla, alın terleriyle, çoluklarına, çocuklarına helal kazançlarla rızık götüren bütün meslektaşlarımızın ve bütün babaların Babalar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Sizler bir elmas gibi parlıyorsunuz bunca çürümüşlük ve kokuşmuşluk arasında. Saygı ve sevgilerimle hoşça kalın.